Küçük bir jetim ben, uçmayı çok severim. Sevimli çocuklara kargo teslim ederim. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada,
Alkış yap. Alkış yap.
Hoppa!
durmayın dans edelim.
Ellerimiz havada dans ediyoruz.
Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Evet halacığım.
Her zaman tam vaktinde kesin orada olurum. Çocuklar sevinince ben de mutlu olurum. Harika kanatlarız, benim adım Jet Uçak. Her göreve hazırız, keseriz köşe bucak. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Hoppa! Eller havada, hep beraber.
Eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim. Hep gülüp eğlenelim, ellerimiz havada, durmayın dans edelim.
Alkışlar Jet için.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Benim adım Jet. Bugüne kadar yapılmış en küçük ve en hızlı kargo uçağıyım. Buradaki görevim kargo isteyen çocukların kargolarını en hızlı şekilde onlara ulaştırmak ve onları sevindirmek. Size de kargo getirmemi ister misiniz? Harika. Belki bir gün bir yerde karşılaşırız sizinle.
Merhaba Jet. Çok iyi gördüm seni.
Arkadaşlarımız burada oldukları için çok mutluyum. Ben onları çok seviyorum.
Emin ol onlar da seni çok seviyorlar.
Seviyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Evet çocuklar. Şimdi Jet'le tanıştık. Şimdi size görevli olan bir uçağımızı göstereceğiz. Bakalım tanıyabilecek misiniz? Bu uçağımızın adı nedir? Evet! Jerome diyenler kendini kocaman alkışlasın.
O tam bir dalgıçtır. Suyun altında her türlü işi yapabilir. Bütün gövdesi suya tamamen dayanıklıdır ve yüzmeye bayılır. Suyun altında bir sorun varsa Mira hemen orada.
Evet, bu Mira.
Kalk Can'ın yanına.
Mira ekibin suyun altında gezen uçağıdır. O tam bir dalgıçtır. Suyun altında her türlü işi yapabilir. Bütün gövdesi suya tamamen dayanıklıdır ve yüzmeye bayılır.
Jet, şu an aldığım bilgiye göre burada olan diğer uçağımız sahneye çıkmaya hazırmış. Onunla tanışmak ister misiniz çocuklar? O zaman yine geri sayıyoruz. Hep beraber.
Kaldırdık ellerimizi.
Üç, iki, bir. Alkışlarınızla Dizzy.
Hoppa.
Kalk sen de.
İşte.
Kalk oyna. Alkışla.
İşte karşınızda Dizzy.
Hadi eller, hadi eller, salla salla, yaşasın. Eğlenmeye, dans etmeye, beraber şarkı söylemeye hazır mıyız? Duyamıyorum. Başlıyoruz. Dizi adım ben bir pembe helikopterim. Çağırırlar adımı, yardıma giderim. Kimse yapamaz.